Harbiden öyle.
Ne yaptı lan öyle?
Abi efsane bir vuruş yaptı.
Ama bu sefer net A ya. O kadar eminim ki bu sefer gidiyorum.
Bence de A ya. Ben soluyorum burayı. Ben de ping çıkmaya başladı ya.
Salma salma hiç salma bence.
Siz kalın abi, ben ultiyle feda edeceğim kendimi.
Patlar. Ben de iki adam vurup şey yapayım. Açık.
Bir şeyler patlatmam lazım. Çanta yolda. Eğlenmeye hazır mıyız?
Lan be arka ses var.
A temiz.
Ortada düşman var.
Ulti ulti mid ulti.
Çatırdattım.
Spike ortada düştü.
Bridge flash var mı? Yapma. yetmiş lira çek.
Vay ananı sikeyim.
Oğlum Ömer öyle biri kurtardı beni.
Alırsın.
İyileştirin.
Acaba. Alırsın. Alırsın.
İkisi de orada.
Bomba dostum yolda.
Evet.
Oh, dört.
Ace sal Ace. Ömer sal bir.
<laughs> Nasıl öldü?
Ne yaptı lan öyle ulti mi?
Bütün dünya gelsin.
O nasıl öldü? Gördünüz mü?
Evet abi çok saçmaydı.
Ulti mi atacak?
Son sayı.
Hadi sıkın dişinizi.
Teçhizat lazım.